Hepinize merhaba. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben şu an Messepark'a geldim. Arabamı ÖAMTC'ye bıraktım. Torpil kalesi için. Hani torpil alacağım arabama. O yüzden burada biraz oyalanacağım. Bakalım burada neler yaparız. Herhalde boş gibi duruyor. Kameram da biraz bozuk herhalde. Neyse bir girip bakalım. Douglas mı burası? Şu MAC'in şeylerini çok iyi diyorlar ama 52 euro. Studio Fix. Hiç ucuz bir şey yok mu bunda? Bu da aynı kalıcı oje gibi duruyor ama çok kararsızım. Bunun şeyi var benim evde. Ama hiç yapmıyorum. Fırsat buldum. Kibrit de takabilirim aslında. Aynen bak şöyle. Bunların stikerleri de çıkmış bu ama herhalde. Aynen. Ay şunlar çok güzel. Ama ben böyle yere ne diyorlar buna, tam olan ayakkabıları sevmiyorum. Çok küçük duruyor ama zaten ufak boyluyum. Ucuza düşmüş bu da. 20 euroya. Tarzım değil. Yine modanın ayakkabıları herhalde. Tommy Hilfiger'ın çorapları. Ha, bunlar şu an herhalde moda abidik gubidik şeyler. Bir farklılık. H&M'e geldik şimdi ama burada pek bir şey yok. Geçen şu elbiseyi denedim herhalde. Uzun kol onun ama yok sanırım.
Evet. Hepsi kısa kol. Deichmann'a gidip şimdi ayakkabı bakacağım. Yaz ayakkabılar da gelmiş hep böyle.
Ja, wir gehen jetzt zu Mama. Komm, komm, Mama.
Buradaki işlerimiz de bitti. Şimdi arabaya doğru geçiyorum. İnşallah bitmiştir arabamda. Ondan sonra kızlarla buluşacağım. Bakalım onlar ne yapıyor. Onlar da aslında meydana gelmişti de benim araba işim var diye buraya geçtim. Keşke şurada Apple'e baksaydım. Neyse. Bir dahakine buraya gireriz. Şimdi arabaya geçelim. Arabam orada. Şu an anahtarı bekliyorum. Ondan sonra kızlarla buluşacağım dediğim gibi. Karşıda güzel bir AVM var. Orada bekledim. Kızlar, ben hazırlandım. Şu an arkadaşıma iniyorum. Pilavı var menümüzde. Domates çorbası. Bir de fırında var. Bunlar şimdi güzelce bir olsun.
So kann man keinen Hunger essen, wenn man beim Abnehmen ist. Also ich finde, man sollte sich da schon irgendwie mal was gönnen. Ihr habt alle gefragt, wie der Kaffee heißt. Herr Bamina heißt der. Ich habe gehen. Da gehe ich auf jeden Fall was. Natürlich hatte der Heißhunger oder Hunger nicht gestanden, man musste nicht was essen. Aber ich kriege keine Attacken mehr, weil ich mir alles in mich reinfresse. Auf jeden Fall. Nee, ich
Hava çok kötü. Sabahtan beri yağmur yağıyor. Bugün biraz daha dışarıda gezmek istiyordum ama bir Messi Park'a gidebildim. Olsun, yarın dolaşırım biraz. Action falan yaparım. Bakalım, yağmur şu an birazcık daha durdu.
Hepinize günaydın. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mayıs'ın 23'ü. Dünkü video biraz kısa olmuş. O yüzden bu sabahı da çekeceğim. Bu videoyu bugün atmaya çalışacağım. Şu an geldim. Burada kahvemi içiyorum. Sonra işleri yapalım beraber. Bir de şuna bakın nasıl kendini sevdiriyor. Yani bizim 3 tane kedimiz var. Şu sonuncusu kendini o kadar sevdiriyor, o kadar sevdiriyor ki öbürleri öyle değil.
Kafasından bizi vurmuyor. Evet. Şimdi zaten bunu kurtarın iş veriyor. Konuşuyoruz. Ne yapacağız? Adamları bulmuyoruz. Ne zaman kaç kişi geldikleri umurumda değil. Binaların içine girdiler mi? Ya merak ederler. Aklımızda etmeye başlamıştır bile. Onların içine en son. Şimdi o aşırı. Fazla konuşacağım. Kim o zaman? Fark etmez. Bilmez olur mu? Hayır yani
Aşağıya bir şey istemem. Sakin ol. Tamam ya, sakin ol. Senin arkadaşım. Nereye gideceğim? Hiçbir yere gidemem.
Ya gidecek.
Sakin ol. Merak etme. Az kalsın benim bugün hallediyorum. Tamam. Az önce
Bunu söylemem farklı. Önemli olan şu, bu adamlar bizi burada bulursa biz biteceğiz. Aklında bir şey var mı?
Adamlar ne olursa olsun. Zaten senden sonrası.
Nasıl öldürüyorsun?
Öldürürlerse adamlar amaçlarına ulaşmış olur. Sen kaçtığın için de ben de boşuna uğraşmış olurum. Yani böyle bir tarafta kazanmış olurum.
Zor bir plan.
Daha iyi planın varsa söyle.
Benim niye bir planım olsun ki?
Hala burada merak etme. Telefonlara yok, yardım isteyemezler. Birilerine ulaşmadan önce onları bulmamız lazım. Yanında bir de kız var. Onu öldürmeyelim. Eğer burada dolanmışlarsa keşke topu getirseydin. Giderdim takılaya. Hemen yok. Hemen vaktimiz yok. Elbette bir saat karşısında. Bu sefer hepsini etkisiz hale.
Gerçekten yorgunum. Hadi bakayım.
Bugünkü videomda bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.